Ayşe, e, burası e, Bodrum Yalıkavak. Kadın kooperatifimiz. Burada da e, kadınlarımızın yani hani e, kendi elleriyle, kendi emekleriyle oluşturdukları, yani yaptıkları birçok ürünümüz var. Kredi Kooperatif Marketimiz e, Temmuz'un yedisinde açılmış bulunmakta. Hani e, Temmuz'un yedisinden itibaren halkımızın hizmetinde. Ürünlerimiz çiftçiyle sözleşmeli olarak bize geliyor. Marketlere kıyasla e, oldukça hani indirimli, oldukça uygun olduğunu söylüyor gelen müşterilerimizden de bunları duyuyorum sürekli.
Fiyatlar konusunda burası daha hesaplı, daha uygun.